Nerede kaldı bu ya? Saat kaç oldu?
Alo?
Abla?
Efendim ablacığım.
Of abla ya, nerede kaldın merak ettim.
Merak etme, Kemal'le beraber mahalledeki parktayız. Geleceğim az sonra.
Ha, Kemal'le mi? Tamam. Tamam hadi geç kalma tamam. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Aa Berat?
Bahar geldi mi?
Yok ablam gelmedi ama demin telefonla konuştum. Seninkiler parktalarmış.
Benimkiler?
E, ablamla Kemal işte. Şu bizim mahalledeki park var ya, oraya gitmişler.
Tamam.
Berat? Sen de mi oraya gidiyorsun?
Hayır Kader.
Bu da bir tuhaf ha. Bütün gün onları sordu, sonra da sinirleniyor.
Bacaklarım çok ağrımış vallahi.
E, olacak o kadar. Yani bisiklete bindik, yürüdük.
Kemal, bisiklet çok eğlenceliydi. Hep yapalım mı?
Yaparız.
Abla. Sancakta tek başıma sallanamıyorum. Beni sallar mısınız?
Öyle mi? Yerim ben seni.
Hadi.
Görüşmeden sonra gezmeye gitmiş olabilirler. Ablamın şimdi aklına gelmeyiz biz, keyfi yerinde ya. Yok ablam gelmedi ama demin telefonla konuştum. Seninkiler parktalarmış.
Handan yengeden beter oldun ha Berat.